Değil. Hey hey! Elimiz kılıç kuşanır, atımız yelle yarışır. Bey kızını eksik tegin alır. Kıraç! Etme! Ben iyiliği için ederim. Demek eksik de gene. Bey kızı otak takılıcı görürse, seni odasına almaz. Ver onu bana da kız görmesin. Kulu kıraç. Göktekin ile mi eğlenirsin? Gelin hatunum. Yok sadece... ...acırdım da... ...tak tak kılıçla kız istemeye gitmesin diye. Acırdın. Göktekin ile mi acırdın? Yani... Haklıydık ya. Acırım. Sen kimsin de Ulu Kağan'ın oğluna acırsın? O sana acısın. Az daha öfkelenirsem... ...seni o canım Horasan halılarıma sarar... ...Moğollar gibi atlara çiğnetirim. İyisi mi sen yola düş? Öfkemden kaç. Gece biz yetişmeden konak otağı hazır. Ateş yanmış olsun haydi de. De! Siz de hızlı haydi! Sen Batugay'ı mı korudun Elti Hatun? Yüreğim titredi. Yüreğine hatun. Yerini bilir misin? Sen kendinin bile yerini bilmezsin. Ece'miz gibi gökbenlere buyruk verirsin. Ne oldu? Ulayeceliye mi nedesin? Hı? Ağzım alışsın dedim. Az önce hanımız benden sonra kankaya olacak dedi ya. Gün olur, devran döner. Sen yine de çok sevinme. Kim neye sevinir? Gelin hatunlar. Hmm. Ee, yeni bir eltimiz olacak ya Ulu Hanım. Ona sevinirim. Hmm. Meycin de çok sevinme der. Ee, öncüler armağanlarla yola çıkarlar. Biz ne zaman çıkarız?